Bu değerli yağlı boya tabloyu satışa sunuyorum. 3 milyon lira bedelle satışa sunuyorum. 3 milyon liram. Bu değerli sanat eseri için 3 milyon liram, 3 milyon liram var. 3 milyon lira beyefendi de var. 3 milyon liranın üzerine 3.250 arıyorum. 3.250, 3.250'm geldi. 3.5 arıyorum. 3.5 arıyorum. Bu değerli eser için 3 milyon 500 binim de var. 3.750 arıyorum. 3.750. Hanımefendi de 3.750'm var. 365 numaraya 3.750'ye satıyorum. Satıyorum. Sat. 165 numara 3750. Şimdi müzayedemizin en değerli parçasına geçmiş bulunuyoruz. Bu çok değerli saat Sultan Abdülaziz için özel yapılmış olup ve kendisine hediye edilmiştir. Dünyada bir eşi bir benzeri daha yoktur. Avrupa'daki müzayedelerde benzerleri milyon poundlara satılmaktadır. Bunun için 3 milyon 500 bin lira. Hanımefendi de 3 milyon 500 bin liram var. 3750 bakıyorum. 3750 bakıyorum. 3750'm geldi. 3750'nin üzerine 4 arıyorum. 4 geldi. 4 milyonum var. 4250 arıyorum. 4250'm var. 4250'm var. 4250'nin üzerine satıyorum. 4250'nin üzerine 4,5'um geldi. 230 numarada 4 milyon 500 bin liram var. Üzerine satıyorum. Satıyorum.
750, 4750. 4750. 4750, 4750, 4750.
4750'm var. 101 numarada 4750'm var.
4750. 4750.
Satıyorum. Satıyorum. 5 yoksa 4750'ye satıyorum. Sat. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Seninki var ya kesin mosmor olmuştur, tansiyonu en az 17. Aha bak şuraya yazıyorum.
Umarım.
Ne yalan söyleyeyim. Sen gecikince dedim bu paraları aldı kaçtı.
Yalan sayılmaz tabii.
Nasıl?
Yani bir ara oğlumla beraber parayı da alayım kaçayım diye de düşündüm. Düşünmedim değil.
Niye yapmadın?
Oğlum soracak niye kaçıyoruz diye. Ne cevap vereceğim ona?